Şekillendirdiler. Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşuna giden yolda bu beyliklerin payı büyüktü. Gelin bu ilginç dönemi birlikte keşfedelim. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Selçuklu'nun çöküşü ve Moğol baskısı. Anadolu Selçuklu Devleti'nin çöküşünü ve ardından gelen Moğol baskısını anlatacağım. Selçuklular, 11. yüzyılda Büyük Selçuklu Devleti'nden Anadolu'ya gelen bir kol olarak güçlü bir devlet kurdular. Ancak zamanla iç karışıklıklar, taht kavgaları ve dış tehditler bu devleti zayıflattı. Sonunda 13. yüzyılın ortalarında Moğolların saldırılarıyla Anadolu Selçuklu Devleti büyük bir buhran yaşadı.
Peki siz olsaydınız, büyük bir imparatorluğun yıkılışından sonra kendi bölgenizde bağımsız